Merhabalar. Dün yani 8 Kasım 2023 tarihinde Avrupa Komisyonu tarafından yayınlanan ülke raporunda tarım ve kırsal kalkınmaya ilişkin bulgulara değinen bir konuşma gerçekleştirmek istiyorum. İlk olarak altı çizilmesi gereken nokta 2022 yılında tarım sektörünün gayri safi yurt içi hasılasındaki payı bir önceki yıla nazaran %5,5'ten 2022 yılında %6,5'e bir artış göstermiştir. Tarımın istihdamdaki payına bakıldığı zaman ise %15,7'ye gerilediği görülmektedir. Daha önceki dönem yayınlanan ülke raporlarında olduğu gibi bu raporda da dikkat çeken ilk noktalardan birisi tarımda istatistiklerin iyileştirilmesi konusu olmuştur. Tarım istatistikleri üretmeye yönelik bir stratejisinin olmadığı, eksik olduğu daha doğrusu ve işleyen bir entegre yönetim ve kontrol sisteminin henüz uygulamaya konulmamış olduğu da altı çizilen noktalar arasında yer almaktadır. Bildiğiniz üzere Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türkiye İstatistik Kurumu arasında bu yıl imzalanan mutabakat uyarınca tarım istatistiklerinin 2024-2025 yıllarını kapsayan dönemde iki aşamalı bir çalışma yürütülmesi öngörülmektedir. Birinci aşamada sayımda kapsanacak kitlenin tespitine yönelik altlık çalışmalarının yapılması, ikinci aşamada ise sayıma ilişkin değişkenler için verilerin derlenmesi öngörülmektedir. Bu çalışmalar tamamlandığında yaklaşık 10 yıldır Avrupa Birliği ülke ve ilerleme raporlarında sözü geçen istatistiksel altyapının iyileştirmeye yönelik hususlarında giderileceği düşünülebilir. Ocak 2023 yılında tarım ve orman traktörlerine ilişkin yeni Türk mevzuatının yürürlüğe girmesi, motor emisyon gereklilikleri açısından Avrupa Birliği traktörlerine uygulanan ayrımcı muameleyi aşamalı olarak ortadan kaldırarak ilgili pazara erişim engelini ortadan kaldıracağı belirtilmektedir. Türk traktör sektörünü, tarım makinelerini düşündüğümüz zaman Avrupa Birliği önemli ihracat noktalarından birisidir. Dolayısıyla mevzuatsal iyileştirmelerin de Avrupa Birliği açısından önemli olduğunu belirtmekte yarar var. Şimdi 11. fasıla gelecek olursak, yani tarım ve kırsal kalkınma faslında gerçekleşen gelişmelere bakıldığında Türkiye'nin tarım ve kırsal kalkınma alanında belli bir hazırlık düzeyine ulaştığı belirtilmekte. Tarım politikasının Avrupa Birliği ortak tarım politikasının temel ilkelerinden uzaklaşması ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden tarım ürünleri ithalatını kısıtlayıcı tedbirlere devam etmesi nedeniyle Avrupa Birliği sürecinde bir takım gerilemenin olduğunun altı çizilmiştir. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne büyük bir gıda ürünleri ihracatçısı konumunda olduğu belirtilerek gıda güvenliği, veterinerlik ve bitki sağlığı politikalı alanlarında sınırlı bir ilerleme kaydedildiği ve belirli bir hazırlık düzeyine ulaştığının altı çizilmiştir. Bu alanda Avrupa Birliği müktesebatının tam olarak uygulanması, daha fazla çalışma ihtiyacı olduğu belirtilmiştir. Türkiye balıkçılık ve su ürünleri yetiştiriciliği alanlarında da orta düzeyde hazırlıklı bir duruma geldi ve balıkçılığın özellikle yönetişimi, denetimi ve kontrolü konusunda da bir miktar ilerlemeler kaydedildiği belirtildi. Raporda dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan birisi yatay konular altında ele alınan Türkiye'nin Yeşil Mutabakat Eylem Planı kapsamında sürdürülebilir tarım konusunda ilerleme sağlanmasına yönelik önemli bir adım atmadığı belirtilmekte. Türkiye, Avrupa Birliği'nin ortak tarım politikası kapsamında tarımda doğrudan desteklemeyi düzenleyen ilkelerden uzaklaşmaya devam ettiğinin altı çizilmekte. Özellikle üretimle birlikte verilen desteğin arttığı ve bölge veya havza bazlı üretim modeline geçişe devam edildiği belirtilmiştir. Tarım desteklerinin Avrupa Birliği politikalarıyla uyumlu hale getirilmesi gerektiği belirtilmektedir. Şimdi burada bir parantez açıp bu grafiği dikkatinize sunmak istiyorum. Aslında bu grafik bize Avrupa Birliği tarım desteklerinin Dünya Ticaret Örgütü kapsamında uygunluklarını belirtmekte. Dolayısıyla uyumlaştırılması gereken destekler muhtemelen bu çerçevede olacaktır. Gördüğünüz gibi Development Box, yani kalkınma kutusu olarak adlandırılan bölümdeki destekler Avrupa Birliği destek politikalarında neredeyse yok denecek kadar azdır denilebilir. Fakat 2021-2027 dönemini kapsayan yeni ortak tarım politikası planlarına bakıldığında Ortak tarım politikası çerçevesinde gelirlerin yeniden dağıtılması esası ilk defa küçük çiftçilere daha fazla bir önem verildiğinin veya daha fazla ayrıcalık atfedilmesi gerektiğini söylemekte de yarar var. Örneğin ortak tarım politikasında küçük çiftçilere verilen destek miktarının 500 Euro'dan 500 avrodan az olamayacağı, 1250 avroyu aşamayacağı gibi eşikler konulduğunu görmekteyiz. Daha önceki raporlarda olduğu gibi ortak pazar düzenlemelerinde sınırlı bir gelişme sağlandığı belirtilmiş olup, önceki raporlarda da yer aldığı şekliyle sığır ve canlı hayvanlara uygulanan kotaların tamamen kaldırılması konusunda Türkiye'nin üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirilmesi gerektiği belirtilmiştir. Kırsal kalkınma açısından baktığımız zaman kırsal kalkınma konusunda Türkiye, Avrupa Birliği'nin kırsal kalkınmaya yönelik katılım öncesi yardım aracını yani IPARD 3'ü destekleyen sektörel bir anlaşmayı kabul etmiştir. Bu arada IPARD 3'ün uygulanması depremin sonuçlarından etkilenmiş olsa da Türkiye'de istikrarlı bir şekilde devam ettiği raporda vurgulanmıştır. Raporda Türkiye'nin iyi konumda olduğu alanlardan birisi olarak özellikle kalite politikası açısından Türkiye'nin coğrafi işaretlerin korunmasına ilişkin AB müktesebatıyla büyük ölçüde uyumlu bir mevzuatı uygulamaya devam ettiği belirtilmiştir. Zaten bu konuda da son dönemlerde Avrupa Birliği coğrafi işaretleri kapsamında Türkiye'den birçok ürünün başvurusunun yapıldığı veya tescillendiğini de zaten görmekteyiz. Organik tarım açısından AB müktesebatıyla daha fazla uyum sağlanması gerektiği belirtilerek IPARD 3 programının bu alan için bir fırsat oluşturulabileceği ifade edilmiştir. Burada yine bir parantez açacak olursak özellikle Avrupa Birliği'nin yeşil diyalog kapsamında ele aldığı 2030 hedeflerine baktığımız zaman Avrupa Birliği üyeleri arasında organik tarım işlenen alanların %25'e çıkarılması hedeflenmektedir. Dolayısıyla Türkiye'nin de organik tarım, iyi tarım uygulamaları konusunda Avrupa Birliği tarafından desteklenen IPARD 3 programının bu amaçla kullanılabileceğinin altı çizilmekte. 12. fasıla geçecek olursak, yani gıda güvenliği, veterinerlik ve bitki sağlığı politikalarında Türkiye genel gıda güvenliğine ilişkin müktesebatın uygulanmasında sınırlı bir ilerleme kaydettiği belirtilmiş. Türkiye'den yine AB'ye ithal edilen meyve ve sebzelerde pestisit kalıntılarına ilişkin gıda ve yem için hızlı uyarı sisteminde yapılan bildirimlerin sayısının 2020'den günümüze kadar arttığı, daha doğrusu yüksek kaldığı belirtilmiştir. Gıda güvenliği, veterinerlik ve bitki sağlığı politikalarına ilişkin kurumlar arası işbirliği, Avrupa Birliği'nin tek sağlık yaklaşımı politikalarına gerektiği gibi entegre etmek için çok düşük kaldığı da belirtilmiştir. 13. fasıla geçecek olursak, yani balıkçılık ve su ürünlerinde de yine mevzuat kapsamının iyileştirilmesi ve genişletilmesi, kurumsal ve altyapının güçlendirilmesi yoluyla balıkçılık yönetimi, denetim ve kontrol konularında bazı ilerlemeler kaydedildiğinin altı çizilmiştir.